Herkese selam arkadaşlar. Bugün anlatarak 5-6-0 oynayacağız. Arkadaşlar videoya geçmemişten önce kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayalım. O zaman videomuzu çekelim. 5-6 bilirsin 3. videosu geliyor yani. Like atarak bu seriyi sevdiğinizi biliriz. Ve Bernie ABR diye bir isim geldi. O zaman buna at F3 ile oynayalım. S5, E3 bildiğim bir varyant oynayacağım ona karşı. At C6, D4, E çarpı B, D5 oynadı. Şimdi burada fil D3 ve rok atarak sonra C3, fil E3, vezir C3, at D2 oynayarak devam edeceğim. Fil D3. Burada fil C4 oynayarak hem at D4 isteyebilir hem de filini değiştirebilir. Aynen C3. Burada E5 de oynuyorlar bazen. E6 oynayarak devam etti. O zaman bir H3 oynayalım. H3, fil H5, fil E3, fil E3, at D2. Böyle varyantlar çok oynamıyorum ama aslında video için oynuyorum yani. Rok at F6, fil C6. <clears throat> Şimdi ben bu fil C6 vurursam J ile kalenin hattı açılacak. O yüzden vezir E2 oynayacağım. Olursa da vezir alacağım. Rok attı. Şimdi fil C6 alabiliriz. Kalenin hattı yok ama artık. Rakip burada E5 oynayarak devam edebilir. Kale 8 falan oynadıktan sonra. Şimdi biz burada <clears throat> ilerleyen zamanlarda at E5 koyacağız. Koyabilmiyoruz ama şu an. Tamam, kale C8 oynadı. Biz de kale C1 oynayalım. Belki ileride C4 falan geçireceğiz. Vezir B aldı. Piyonuma saldırdı. <clears throat> B3 oynayalım o zaman. C4 oynayamıyoruz. At B4 var. H6 oynadı. At E5 şimdi geçirebiliyoruz. Çünkü bakın arkadaşlar, at E5'e fil E5 olmuyor. D çarpı E alarak hem vezire hem de buradaki atı saldırıyoruz. At E5 oynayacağım o yüzden. Burada at E5'e ne oynayacak? Vezir C7 kaçabilir. Bunu almak tehdidiyle ama ona F4 oynayacağım yani. Tamam, vezir A5 <clears throat> buradaki piyona saldırdı. Zaten alamıyor. Çünkü bakın böyle göstereyim. Vezir A2, kale A1. Vezirin gitmeye yeri yok. Bir tane B2'ye gidebilir. Vezir B2'ye de kale E1 oynayarak veziri tutuyoruz. O yüzden ona takmayacağız.
Ve burada ne oynayabiliriz? Bakalım. F4 oynayalım o zaman arkadaşlar. Atı böyle daha da sertleştirelim burada. Şu an benim ilerleyen zamanlarda böyle almaz yani. File 5 falan almaz. İlerleyen zamanlarda C4, şah C2, C5 oynamalıyım. <clears throat> Video heyecanlı olsun derken AT4 oynadı rakip. AT4 ne kadar doğru bilemeyiz ama bakacağız. AT4, D çarpı Y, vezir E4. Vezir A2 şimdi alabiliyor. Ona kale A1 yok. Vezir B3 gidiyor. Tamam, at E4 alalım. Çok düşünmeye gerek yok. Tamam, vezir E4 alacak bunu. Benim gördüğüm kadarıyla evet aldı zaten. Şimdi bunu istiyor. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? B4 oynayarak koruyabiliriz ama böyle hanalar zayıflayacak da. Kale B1 oynayabilir miyiz basitçe? Okey, kale B1 oynayalım basitçe. Kale A1 oynamazdım yani seviş falan başta kaldığı için. O yüzden böyle tercih ettim. Şimdi F5 falan geçeceğim belki. <clears throat> Şimdi AT5 oynarsa piyonla saldırmak için F'ye vuruyorum. Piyona ben de fili saldırıyorum. O yüzden piyon gitmiyor. Bakalım rakibimiz ne oynayacak ilerleyen zamanlarda. Hadi kes, 2, 3. Ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atarak bildirebilirsiniz. Rakibimiz vezir B4 oynadı. Bu da iyi hamle olabilir. Vezir B4. Vezir de 5 de oynamak istiyor hatta belki de. Vezir de 5 oynayacak. Bence. S3 piyonumuz çok zayıflıyor. Bizim aslında. <clears throat> Yani bilmediğiniz varyantı seçmeyin. Yani ben video için varyant seçtim derken rakip almadı. İlginç. Şimdi C4 süremiyoruz. Bu aydın mesele. Sürebiliyor muyuz? C4'e ne oynuyor ki? B4 var. Ha, tamam. D5. Bu da olmuyor. O zaman ne yapalım biz? Tamam ya, bu piyonu koruyalım. Rakibimiz süremizi oynayacak galiba. Süre olarak zaten hızlıyım. Ondan sıkıntı yok. Şimdi ben böyle manevra yapabilirim. At D7 ve at C5 oynarken atım gitti. Herhalde at E7 falan oynayacak rakip. Onu C4 süreceğim ya abi. Çok beklettik. Tamam, kale D8 falan oynarsa burası çok tehlikeli yani. Vezir C4, fil H6 falan da var. Hatta burada kale D8'de bir fantastika fil H6 yapayım mı ya? Canım çekti ya, fil H6 yapmak istiyorum.
Tamam, yapmayalım. Bu piyonu verdik. Zehirli piyon. Bu piyonu alırsa tuzak var arkadaşlar. Sizce vezir S3'e ne var beyazlarda? Vezir S3'e kale S1 vardı. Tamam, şimdi bu piyonu istiyor. Ne yapalım? Tamam, vezir C4 oynuyorum. Süre olarak avantajlıyız. Derken rakibin süresi benden çokmuş ya. Ben de sandım süremiz çok vardı. Ve rakip böyle şey yapıyor. Ay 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 ay. Hata yaptık galiba. Öf. Tamam, fil F4 oynayalım. <laughs> Fil H6 yoktu. Kare G3 vardı. Basit böyle hatalar yapıyoruz işte arada. Ona düşünmedim yani onu hiç. At C6 oynadı. Tamam ya, flash. Ya bunu yenildik aslında ama yani bakacağız, konum olarak tutacağız. H4, H5 falan deneyeceğiz. Rakibi kandırmayı deneyeceğiz de. Yani benim seçtiğim varyant çok kötü varyant ya. Bu ne yani? E3 ne oynamıştım? At F3, S5, E3. <laughs> Öyle bir şey yok aslında. Kendimizden uyduruyoruz. Bu da bir söz konusu. Şimdi vezir E3 oynadı. Ne istiyor? Kale D8 falan oynayacak herhalde ama bilmiyorum ya. Bu atı da fil F4 istiyorum aslında H5 F4 oynayarak ama tamam ya, bu piyon istiyor. Okey. Tamam. Bakalım ya, rakibin hatasını tutarsak zaten affetmeyeceğiz. H5 oynayalım. At E7 oynarsa fil F4 oynayayım mı ya? Bu da. Vay be, rakip acımıyor ya. Hiç acıma yok vallahi. Hayda, biz ne yapalım ya şimdi? Tamam ya, bunu al. Düşünmedi. Ya hata, Allah kahretsin ya. Tüh ya oğlum, ne yapıyoruz ya biz? Aha, Allah'tan rakip. Oh be. Şansımız getirdi vallahi. Şans getirdi F7. Oy. Tamam, şimdi at H8 var. Yine korkunç yani. Bu süre de yetmiyor ya. Ben çok düşünüyoruz ya arkadaş. Video çektiğim zaman çok düşünüyorum. Normalde bu kadar düşünmem ya. Ne yapalım ya arkadaşlar? Bu kaleye bir yere ayıramıyor. O söz konusu.
Aha, ayırabiliyormuş. Öf, öf, öf. Tamam, biz de bunu alalım o zaman. Hadi dostum, hadi hadi. Hadi süren az. Biraz hızlı oynasana oğlum, süren az. Süren az. La süren az, hızlı oyna. Bak süren az, hızlı oyna. C6 ne ya? Of, ben de kaleyi burada neden ayırdım? Hacıya vuruyordum ya. Of, neyse neyse. Hadi arkadaşlar, kandıracağız mı sizce bu videoda? Sizce kandıracağız mı? Vezir H falan oynayacak şimdi. Öf, tamam ya, değiş değiş. Tamam, bir fil F4 oyna, bu piyonu da ver. Sonra terk et konum olarak. Nasıl yeneceğiz ya adamı? Süre olarak yeneceğiz belki de. Bu da haksızlık oluyor. Normalde aha, at uydu. <laughs> Arkadaşlar ve at uydu rakibimiz. Bunu da kazanmak zor gibi de. Bir kalede de E3'ünü oynarım. Bu ne yapıyor lan? Tamam lan, bu böyle seni kandırmak gerekiyor. Fil F4 falan. Bunu da al. Ve süresi bitiyor rakibin. İşte bu. <clears throat> Bir de geçelim. Bir maç daha atalım arkadaşlar o zaman sizin için. Siz de böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atarak bildirebilirsiniz. Eğer bu videoya 20 like veya 10 like gelirse direkt yeni video gelecek. Tuzla 1980 geldi. D4 başladı, D5. At F3. At F6. J3. Fil F5 oynayalım. Siyahlardan London'ı <laughs> oynayacağız şu an. Fil D6. C4 oynayacağız. S6. Vezir B3 oynuyorlar burada. Ben ona vezir S7 oynuyorum da ama başka. Böyle at D2 oynadım. Ya bunu bilmiyorlar arkadaş. Tamam, böyle oynayacağız o zaman. Şimdi arada bir H6 oynamak gerekiyor. <clears throat> 11 dakikada olmuş ya video. Video ya bu. Türkleri Azerice oynuyor. H6 flash 7'ye kaçmak için. Kale S1 oynadı. Normalde Hamlet bulmayınca kale C1 falan oynarsın yani. Bir şaşırayım ya. Sizin için bir risk daha. <laughs> J5 aslında mantıklı olabilir ya.
At C2 oynayacak herhalde. E4 sürecek bence ama D4 piyonu izole piyonu kalmıyor mu? Sürmez ya bence. Sürerse de izole piyon kalıyor. Tamam sürdün. Okey. Fili kaç? At F6 sonra. Kim ya İlhan? Bakalım. Kaçtı. Bu hamle gerekmez ama. File 4. Şimdi neden at D2 oynadı? Mantıksız hamleleri yapıyor ya rakip. Neyse fil B4 bizde bir bu kaleyi rahatsız ederim. Fil C3 falan oynayacak. Oynamadı zaten. Tamam ben de bir boş hamle <laughs> yapayım o zaman. Hep rakip mi yapacak? Tamam ya ben de... Ah! Tüh ya adam kabul etmiyor. Ya Mosil oldu ya. Allah kahretmesin. Tüh ya. Of of. Allah kahretmesin ya oğlum bu ne ya? Şimdi adam şey oldu. Carlsen oldu sanki. Of. Mosil oldu. La git ya. Yalancının tekisin. Seni engelliyorum ya. Adamdaki şansa bak ya. Al git engelle blok. Al. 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 Ne yapacağım ha? Blok taktık vsyo. Gittik. Adam Fil F8 kaçacaktım da neyse. Oğlum bana neden 2400 veriyor sürekli bu Lichess? Sinir oldum ha buna da. Adam gibi 1000 2600 falan veriyor oğlum bu ne ya? Bir ya Allah of. Oğlum nasıl monster olur ya hakikaten 9 puana yazık. Neyse. <clears throat> Yine kasarım da. Aha adam verdi, rakip verdi. Şimdi ya abi at F3'le başlayacağım ya. Kendi açılışımı oynayacağım. Bayağı sinir oldum. Gıcık da oldum. Tirit de oldum. Öf. Bu kadar sinirli olmamıştım hakikaten. Piyon boşuna gidiyor ya oğlum bu ne ya? Of. Piyon da neydi ya? Öf. Allah sinir oldum şu an. Şimdi sizi tokatlamazsam Alman mısın lan sen? Gel lan buraya. Sinir oldum valla. Kare B1 ne ya oğlum? Tövbe tövbe. Çok sinir oluyorum valla.
Sür ya bu B4'ü. Ez gitsin ya, acıma ya abi. Vallahi çok sinir oldum ya oğlum, bu ne ya? Allah Allah. Ya ne yapacaksın? C2 mi istiyorsun? Ne yapayım istiyorsun işte. Tövbe tövbe. Tamam o zaman file F3 oynayalım. At F3 mi alsak ya? Tamam vezir F3 böyle alacağım. Bu piyon çok kötü ya. Eğer sürebilirsem var ya. At. Oynama ya bunu da sen. Dostum oynama öyle. Şimdi ben de bu piyonu istiyorum. V5 oynadı. O da benimkini istedi. Durumlar karışık. Tamam bunu al. Al. Bedava piyon işte al. Bekleme kardeşim, al. Piyon işte. Tamam at E4. Al diyor işte, piyon bedava diyorum kardeşim. Bak almazsam vallahi ben alırım. <laughs> Alamıyorum zaten de neyse. Ne yapalım ya şimdi. Burada 2600 olduktan sonra videonu kapatacağım yani. Zaten 2600'lük bir adam yüzünden 9 puanımız 8 puanımız gitti. Ama yani takipçilerim için bu değer yani. Oo, Alman almadı. Peki Alman. Okey. Almancık. Neyse ya, neyse. Hadi bir F5 de oyna. Erkek adamsın sen. F5'ini de göreyim ya. Görmedik, tamam, erkek değilmiş. <laughs> Şimdi F5 oynadın. Ama artık erkek değilsin. Çoktan oynamalıydın dostum. Bak sabahtan diyorum al abi işte bu piyon. Bu piyon al. Oh be, bu kadar işte kardeşim. Ben de bunu almıyor mu? Almıyor mu? Hop aldık. Bir şah çekeceksin. Kaçacağız sonra. Sonra adam bizi dövecek, neyse. Ve bunu da kaç. F4'ünü istiyoruz. Sür abi. Adamsın. Sür. Bu berabere. Biz neden berabere yapmıyoruz o zaman? Şah 2'ye ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. İleri. Tamam, biz de bunu istiyorduk zaten. Oh be. Konum gül gibi abi. Bunu oynarız yani. Ölmedik daha. Ölmedik. Kale 3. Tamam, şah 4 bir tane de. Bir tane de at C6. Bir tane de at D8.
Şah ordu 3 saat. D5 falan at C6. Uf, mat. Yok. D6. Bakın şimdi arkadaşlar. Alman rakibi nasıl mata tuzağa salacağım. At ya. Hayda Allah'tan. Dur lan. Şah F5, kale F3, Şah C6 ve at E6. Bir F4 oynayalım ya, F4. J4 oynarsa tamam, bir deneyelim bunu. Vallahi bunu mat yaparsam var ya, çok gülünç konum olur da. What? Uf. Oha. Çıkılmaz mat. Yuh. <laughs> Alman rakibi çıkılmaz mata soktum. Helal be bize. Türk'ün gücünü gösterdik işte. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videonu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayalım. O zaman bir dahaki videoya görüşmek üzere. Ve dediğim gibi 20 like veya 10 like olursa diğer video tekrar gelecek. Bay bay. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.